Canik Belediyesi. Sen koşuşturmacanın ortasında diye paylaştığı teknolojiyle komşuya ses, kardeşine yoldaş.
Kırsalda yaklaşık 29 kilometre sathi kaplama yol yaptık Canik Belediyesi olarak. Yine arkadaşlar seneye hazırlık yapıyorlar, yapmaya gayret ediyorlar. Bir miktar daha seneye inşallah yapılacak. Yine beton yol döküm işleri bu sene başladık. Yaklaşık 6-7 kilometre beton yol döktük. Bir miktar daha seneye planlaması yapılıyor. Arkadaşlarımız şu an bir araçla birlikte kapı kapı dolaşıp çat kapı ekibi diyoruz. Slaytta da gördünüz. Sokak sokak dolaşıp ihtiyaç sahibi insanlarımızın tespitini yapıyorlar. Bu önemli. Niye önemli? Dün durumu iyi olup bugün varlığını kaybetmiş ailelerimiz olabilir diye bu çalışmayı başlattık. Onlar daha önce hiçbir yerden hiçbir şey istemedikleri için bugün de ihtiyaçlarını gidermekte ar ediyorlar, utanıyorlar, çekiniyorlar. Bunun için Komşunun Sesi Ol projesi özellikle altını çize çize söylüyoruz ve bizim arkadaşlar da bu tespitleri yapmaya gayret ediyor. Kış geliyor dedik, kömür yardımı inşallah yapacağız. Kaymakamlık dağıtımını yaptı. Bizler de yaklaşık 150-200 ton kömürü aldık.